We hope, we pray for better days.
Efendim videolarımızın daha çok kişiye ulaşması için beğeni ve yorum atarsanız çok sevineceğim. Çünkü gerçekten video çekmek çok meşakkatli ve zaman harcayan bir süreç oluyor. İlginiz için çok teşekkür ederim. Şöyle bedenseli görüyorsunuz. 86.5 oldu, kasılıyor hala XP %51 civarında. Ben bunu cesur yapacağım. Yanımda gereken itemları getirmiştim. Şöyle vereyim. Cesur yaptık. 2 gün sonra da 1 saat sonra falan bunun günü artacak. 2 gün sonra da emdireceğiz gereken malzemesini. Biraz kararsızlık tabii. Çünkü Berserker daha mı iyi olur acaba düz vuruş için at üstünde falan diye düşündük ama şimdilik kararımız bu yönde. Şu meleği bir yapalım diyorum. Çünkü canavar da güzel bir bonus. Aradaki farkı hissedecek olursak ayrıca bir berserkerli güzel bir radyatör yaparız. Hesabımız kasılıyor. Kasılsın. 90 levele kadar gideceğiz. Şöyle göstereyim kostümlerin vesaire sürelerini. 9 gün, 8 gün kadar bir süremiz var. 9 günde bunun var. Bakalım. Efendim şöyle iki tane pet kitabı geldi. Bakalım canavar çıkarsa yarı yarıya bölüşüyoruz dedi. Sağ olsun. Chatten çok sevdiğimiz bir üstad Erlix'in arkadaşı. Nickini yanlış okuyorum her seferinde. Sohbet satırını gizlememizi talep etti. Zınk. Kırmızı. Ege güzel güzel server oynanır. Zınk. O da kırmızı. Vampir. Mayalama.
Nasrettin Hoca mıyım lan ben? Neyi mayalayayım?
Efendim şöyle şu üstte gördüğünüz üzere şurada 2 saat, 2,5 saat kadar hesap kastık. Yayındayız yine Twitch'te. Şimdi biraz para geldi oradan, şöyle bir miktar paramız var. Yutnori yap oynayacağız. Bakalım. Yine kanser olacağım. Şöyle bir tane oynamıştım. Boşluğum vardı. Gümüş almıştım ondan. Bu önceki gün oynadıklarım. O yüzden ayırdım ben bunları. Şimdi biraz daha bir oynayalım. Bakalım ne getirecek, ne götürecek. Ben bütün Yutnori'leri oynadıktan sonra tekrardan kaydı açacağım. Şöyle 14 tane Yutnori. Bakalım ne getirecek bize. Oynadım. Şöyle 5 bronz, 9 gümüş aldım. Fena değil. Bronzlardan yang geliyor zaten biliyorsunuz. Çok nadir tahta geliyor. Aşağı indireceğiz çarı.
Biraz pazar falan bakacağız. Ben kayda değer bir şey olursa açacağım. Biraz balık tuttuk. 3 tane altın balık tuttuk. Onu göstermeye gerek duymadım. Şimdi bedensel aşağı indirdim. Şu durumda görüyorsunuz. Şöyle petini de göstereyim size. 81 levelden 80 doldurduk. Şu durumda ben de 87 olmak üzereyim. Artık komutanlara koyacağım. Yanımda mama götüreceğim. Hesabı aşağı indirdik. Şimdi biraz bunun sayfa görevlerini tamamlayacağız bugün. Atını 6 level yapıyor olacağız. Atını zaten her vermeye geldiğimde açacağım ben kayda. Şöyle verelim bakalım ne olacak. İlk turu yaptık. Tek attım. Güzel. Şimdi sayfa görevi yapalım. Şöyle görüyorsunuz, Sohan'a gidiyoruz. Taşına. Buraya da götür diyor. Götürelim. 11 dakika mı? Işınla beni Puyukmu'ya. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Kötü ruh aldık. 10 tane. Hayat ormana gidiyoruz. Gelmişken bakalım depoya konuyor mu, onu da kontrol etmeyi unuttuk. Konuyor. Yan karakter aktarılıyor beyler. 5 çarla yaptığınız zaman 50 tane kötü ruh. Direkt 15'te müzevi verecek. Havadan skill'i yani M8 M9 yapar. Görevle uğraşırsanız 61 level hesaplarla. Zaten yan hesaplar 61 level yapmanız gerekiyor. ETP kasmak için 61 level hesaplarla yapılır yani. Şimdi kötü ağacı bul diyordu. Hayalet ormanın sonunda şöyle göstereyim. Kötü ağacı buldum. Şamarlayayım hemen bakayım. Galiba buradan düşürüyor olacağız ve benim çar leşmiş. Evet, şu an fark ettim. Simyasını açmam gerekiyor galiba. Şu kötü ağacı bir keselim bakalım ne olacak. Gerçi benim çarda da defans mefans hiçbir şey yok ki. Allah'a emanet. Çar yani. Şöyle. Şöyle keselim bakalım neler çıkacak. Sayfa atacak mı? Ben sayfayı düşürünce açayım kaydı ya. Boşa izletmeyeyim size buraları. Beyler bu görevde bir sayfa istemiyormuş. Toplam 10 sayfa istiyormuş. Şuradan 5 dakikadır kesiyorum. Düşmedi hala sayfa, öyle söyleyeyim. Düşme zorluğu levelden kaynaklı olabilir ama. Bir sayfa düşüreceğim, sonra Uriel'e gideceğim. Bu şekilde 9 sayfa daha düşürüp 10 sayfaya tamamlayacağım. 3 müzevi için hiç gerek yok. Ben zaten şu hava kılıcını perfect yapmak önemliydi. Şu önemliydi yani. Öfke önemli değil. Kılıç çevirmeyle 3 yönlü kesmeyi düzenli okuyarak geliştireceğim. O yüzden bu görevi burada salıyor olacağım. Yapacak bir şey yok. Çünkü gerçekten ölüm, zulüm, katliam. Salalım bu görevi burada. Bakalım ne olacak. Şöyle 10 tane kötü ruhumuzu hatırlıyorsunuz. Ruh taşı da çözdük. Kerse sağ olsun. Fazlalıkmış. Şöyle başlayalım. Zenimiz nerede bizim?
Hemen tık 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 tık. Mis. Tık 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 tık. Tüh. Hadi oğlum başarabilirsin bunu. P ol, yorma gülüm. Ya yorma gülüm diyorum. Sen yorma dedikçe yoruyorsun. Bak. Sıkılıyorum Sabri. Bunalıyorum.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim? Bir de
Abi G8'de bu kadar yakılır mı? Bu kadar sıralamayı nasıl kasacağım? Kurban olurum, yapma ya. Evet, G9. Zınk zınk zınk. Tık tık tık. Abi batıyoruz. Düşüyoruz. Sen geç bari la. Güzel. G10 kaldık. Evet. Küçük sorunlarımız var. Eksi 2000. 4 tane zen ayarlayayım. Şunun sıralamasını düzelteyim. Dursun öylece. Şimdi şöyle yeşil şans kutusu gelmiş. Bende tamı tamına 15 tane app varmış. Hemen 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 aç gözlüyüz. Bakalım ne verecek, ne verecek, ne verecek. Şimdi hiçbir umudum yok. 35M. Almalı mıyım bilmiyorum. Hele bir zorlayalım bakalım limitleri. Pişman olacağım değil mi? Net pişman oluyorum bu arada. Hızlandırıcı mı? Son. Son. Allah kahretsin. Şimdi şöyle savaşçıya geçeceğim. Şu demir hazneleri atacağım. 11 tane bakalım ne verecek. Göstermek açısından hem de. Pazarda çok fazla demir haznem var gerçekten de şu an ihtiyacım yok. Bakalım ne atacak. Yaşam. Olur. Buraya yakut bilezik. 5 EP absorbe. Cennet bilezik. Ejderha madalyası lanet gelsin ya. Mor yakut bilezik. Yapalım bunları. Sihir kutsaması. Soğutma iksiri. Kritik. Kritik iyi oldu. Cennet bilezik.
Metin taşı yüksek. Keseriz. Kesebilir miyiz bilmiyorum. Kutsama küresi. Kutsama küresi güzel geldi. Nerede o zat-ı muhterem? Ayakkabı burada. Hayır. Bakalım ne gelecek. Ölüm metni ne ya? Surayı getirdiğime değmez. Neyse. Adet yerini bulsun, keselim. Bir şey atmayacaktır. Şu envanteri falan düzenleyeceğim. Çarı tekrardan yukarı çıkaracağım. Hallettik bu arada. Sağ olsun Kersa getirdi şey bizden. Bakalım. Şöyle bir Razdör peti var. Burak verdi sağ olsun. Tip 6 kesin bilgi. Yayın. Yayılabilir yani. Dur lan. Tip 6 kesin bilgi diyelim o zaman. Şöyle aç baba. Aa, şeyi unutuyorum. Hı. <laughs> Ceset de o da. <laughs> Ölü. Şunu bir dakika açıyorum hemen kayıt tekrar. Pet şöyle. <laughs> Ceset <laughs> harbi ölü çıktı. <laughs> Kalsın, atalım çöpe. Şimdi şöyle bir demir kaskımız var. Bunu bir 4 efsun yapmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Bir tanesi geçti. İkincisi yandı. Bunun, şunu ve şunu 5 efsun yapmayı deniyor olacağım. Bakalım. Şimdi hesap 88.5 oldu. Şöyle simyasını bile bitirdim hesabın. Hakikaten artık sürgün kokuyor çar. Petini 83 yaptık. Hamlesini unutkanlığı okuyacağım. Bakalım ne olacak. Bir yandı. İki yandı. 3'te geçti. Güzel. Hamlesini de okumaya başlarız. Galiba daha şeyin süresi gelmedi. Ruh taşının gelmemiş. Şu anlık böyle. İşte normal ritüel şeyini vereceğiz. Biyoloğunu vereceğiz. At görevini yapacağız. Sonra tekrardan yukarı çıkaracağız. Şimdi 4 tane pet kitabı sandığı açacağız. I am Vino'ya. Bakalım. Berserker. Gidelim de biraz aksiyon olsun. Kırmızı. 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 Bu Berserker, bunu biliyoruz. Yang. Şu canavar ya bu.
İyi denemeydi. Efendim şimdi bedenselimiz için 10x almıştık, hatırlıyorsunuz. Bu bayağıdır burada duruyor. Bedenseli sonunda aşağı indirme şansı buldum. Bedensel 10x'imi takacağım. Şöyle her zaman olduğu gibi kaydı açmadım ama artı 8 item basmak, alttan inince fix ritüel biliyorsunuz. Şöyle artı 8'ler şöyle çıktı. Onun dışında bayağı bir BK topladım. BK stoğu yaptım. Şaman ve karabüyü için. İkinci şamanı açıyor kasıyor olacağım. Ninja ile ilgili kararsızım. Onu biraz düşünmem gerekiyor. İkinci şamanın kastığım zaman BK'larını alacağım dediğim gibi. Bir dakika, yanlış şey. Bedensele de yine BK'sını yapıyoruz. 88 level oldu gördüğünüz üzere. Petit'te 83 level yaptık. Onun haricinde başka başka ne var anlatmam gereken? Bu parayı dokunmayacağız. Büyük bir kısmıyla hesap devri alıyor olacağız. Bir tane tanıdığımız bildiğimiz bir arkadaştan hesap alıyor olacağız. Şöyle bakayım, başka kaydedecek bir şey var mı? Vermem gereken yok. Şöyle vereyim. Bir bakalım. Hemen şu bedenseli açayım. Şöyle takacağım huzurunuzda. İlk hamlesini okuduk. M1 yaptım o unutkanlıkları hallettikten sonra. 3 yönlü yandı. Kılıç çevirme yap. Bu ne lan? Bunun BK'ları zulüm olacak bize. Şöyle huzurunuzda Mitsi 10x'i delici direnci almadık. VS'de çok çok önemli dediler. VS'de de bu kadar hayati bir şey olmadığı için bu hesap bize VS'lik olarak 6 ay kadar ihtiyacımız olacak. O yüzden taktık. İki parça daha kaldı. Şimdilik hesap devir alma durumumuz olduğu için aceleci davranmayacağız. Bakalım hava kılıcı geçecek mi? P olacak mı? Hadi lan. Tüh. Yarın olur umarım. Petini efsanevi yapacağız. Bu video bir gün aksadı, kusura bakmayın. Çünkü para kasmamız gerekiyordu. İçerik üretmemiz gerekiyordu. İşte o yüzden para kastım ama hesap devir alma fikri geldi aklıma. O yüzden video bir gün gecikti. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle göstereyim peti. Bir sonraki videoya eğer anlaşabilirsek yeni aldığım hesapla başlıyor olacağız. Devir aldığım hesapla. Eğer anlaşamazsak da çok büyük batacağız. Ezeceğiz. 50 won ezeceğiz. Şöyle peti de göstereyim. Yarın 9. günü. Yarın Berserker ve talimini emdiriyor olacağız. Eğer hesabı alırsak canavarı bir süre bekleyecek. Hesabı alamazsak canavarını emdireceğiz. Ama ezerek emdireceğiz. Pet kitabı yedirerek pet kitabını açacağız. Canavarı öyle çıkaracağız. Şimdilik ben bu otoba bırakayım. Hesabı 90 level yapmaya çalışalım. Biraz tecrübe yüzü alacağım. Bakalım bir sonraki günde ne olacak.